İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Konseyi'nin otuz sekizinci toplantısı. Vardine Grigoryan, Bakü'nün politikası çok açıktı. Artsakh Ermenilerinin Artsakh'ta yaşamasını imkansız kılmak. Montreal'de COP yirmi dokuza karşı bir protesto düzenlendi. Maraş bin dokuz yüz yirmi, İhanetin Tarihi. Birçok ülkenin liderleri COP yirmi dokuza katılmak için Bakü'ye gitmeyi reddetti. Fransa'nın Drom-Ardeş Ermeni toplumu Bakü'deki COP yirmi dokuz organizasyonunu kınayarak adaletsizliği ifade ediyor. Gyargyar Köyü Hafızası bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz dört yılları. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Konseyi'nin otuz sekizinci oturumu on bir Kasım'da gerçekleşti. Oturumun açılış konuşmasını Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Bayan Lidya Margosyan yaptı. Devlet Başkanı Lidya Margosyan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak yeniden seçilmesi vesilesiyle bir resmi mektupta Donald Trump'a tebrik mesajı gönderdiklerini hatırlatarak dünyada gerçekleşen tüm olaylara ve etkinliklere katıldıkları gerçeğinden bahsetti. Ayrıca Woodrow Wilson'ın tahkim kararıyla ilgili olayın yirmi iki Kasım'da yapılacağına dikkat çekti. Bayan Devlet Başkanı daha sonra sözü Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan'a devretti. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin iki bin yirmi beş bütçesine değindi. Geçen hafta zaten Dışişleri Bakanlığı'nın genel paketini sunduklarını da hatırlattı. Abrahamyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti bütçesinin iki kolundan bahsetti. Birincisi Batı Ermenistan'ın düzenlediği etkinlikler, ikincisi ise Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin projeleri. Ulusal Konsey Başkanı, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin korunmasına ve geliştirilmesine değer veriyoruz ama onun kalbimizde yaşatılması da çok önemli derken Hukuk Bakanlığı'nın önemli fonksiyonlarından da bahsetti. Hukuk Bakanlığı'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava görmeye devam edeceğini ve yargı çalışmalarına odaklanacağını belirtti. Siyasi durum bu adli davaların uygulanmasını desteklemelidir. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan sözlerini şöyle tamamladı. Haklarımızı korumak için kültürümüz ve kimliğimizle bütünleşmemiz, aynı zamanda Batı Ermenistan'ın yerli Ermenilerinin haklarını da korumamız gerekiyor.
Bakü'nün politikası çok açık, çok sistematikti ve tamamen Artsakh Ermenilerinin Artsakh'ta yaşamasını imkansız hale getirmeyi amaçlıyordu. Helsinki Sivil Meclisi Vanadzor Ofisi'nin program başkanı Vardine Grigoryan, bugün araştırma raporunun sunumu sırasında yaptığı konuşmada Artsakh'ta neden hiç Ermeni yok dedi. Konuşmacıya göre Bakü yaşamı giderek karmaşıklaştırarak, hayatı imkansız hale getirerek insanların bölgeyi terk etmekten başka çaresinin kalmayacağı bir duruma ulaşmayı hedefledi. Raporun hazırlanması için yapılan görüşmeler iki bin yirmi savaşından sonra Rus barış güçlerinin varlığının kısıtlayıcı bir durum olduğunu, pek çoğunun Artsakh'a geri döndüğünü ve Ermeni hükümetinin kontrolü altındaki bölgelerde hayatlarını yeniden kurmaya ve onarmaya başladığını gösterdi. Konuşmacı, barış güçlerinin kendileriyle yaptığı görüşmelerde belirli bölgelerde kendileriyle anlaşarak Artsakh vatandaşlarının tarım çalışmaları yaptığını söylediğini, mesajların incelenmesinin de bu bölgede ateşkes rejiminin düzenli olarak ihlal edildiğini gösterdiğini bildirdi. Bakü'deki yirmi dokuzuncu Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nın COP yirmi dokuzun başlamasından yirmi dört saatten az bir süre sonra Montreal'daki birkaç düzine aktivist ev sahibi ülkenin seçiminden duydukları memnuniyetsizliği dile getirdi. Gençler protestolarını geleneksel yürüyüşler ve sloganlarla değil, farklı sanat dallarının farklı tezahürleriyle dile getirdi. Organizatörlerden biri olan Aliyak Malkasyan, COP yirmi dokuzu boykot etmek için buradayız. Çevrenin korunmasına karşı olduğumuz için değil, ev sahibi ülke insanlığa karşı suçlar işleyen ve yeşilliklerin arkasına tırnak içerisinde saklanan diktatör bir ülke olduğu için dedi. Organizatörlerden Ion Nersisyan, Le Devoir'a bu konuda şu bilgileri verdi. Protestonun amacı bir yandan Azerbaycan'ın Ermeni halkına yönelik soykırım, Armenosid eylemleri ve beyaz fosfor kullanımı nedeniyle Azerbaycan'ın COP yirmi dokuza ev sahipliği yapmak üzere seçilmesini, diğer yandan da büyük petrol rezervlerine sahip Azerbaycan'ın Ermeni halkına uyguladığı sömürüyü kınamaktı. Ion Nersisyan sanatı dikkat çektiği için seçtiğini açıkladı. Batı Ermenistan Ermeni toplumu Maraş'ın meşru müdafasının sekseninci yıl dönümünde Buenos Aires Maraş Yurtseverler Birliği Başkanı Doktor Pascual Carlos Ohanyan bu trajik olayları özetleyen bir rapor yayınladı. Maraş'ın tarihi Roma İmparatorluğu ile başlar ve birçok fetihle geçer. Ancak Birinci Dünya Paylaşım Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu teslim olurken İngiliz-Fransız gizli anlaşmaları Osmanlı topraklarını bölmeyi amaçlıyordu.
Maraş'ın Fransa'ya teslim olması ancak İngiliz birliklerinin zaten Maraş'ta konuşlanmış olması müttefikler arasında gerginliğe neden oldu. Şubat bin dokuz yüz yirmide çoğunluğu Ermeni lejyonundan oluşan Fransız ordusu şehrin kontrolünü ele geçirmek yerine Ermeni nüfusunun güvenliğini hiçe sayarak gizlice tahliyeye başladı. Fransız birliklerinin geri çekilmesinin trajik sonuçları oldu. Türk kuvvetleri şehri yeniden ele geçirdi ve bunun sonucunda binlerce Ermeni hayatını kaybetti. Bu hain hamle tarihin en olağanüstü olaylarından biri, adaletsizliğin ve diplomatik çıkarların insan hayatından önce geldiğinin bir kanıtı olarak hatırlanıyor. Doğu Ermenistan'ın iktidardaki partinin eski milletvekili, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Ermeni heyetinin eski üyesi, Azerbaycan uzmanı Datevik Hayrabetyan'ın Telegram gönderisinde aslında birçok ülkenin liderleri COP yirmi dokuza katılmak için Bakü'ye gitmeyi reddettiğini belgeledi. Genellikle bu uluslararası konferansa birinci veya ikinci taraflar düzeyinde katılım sağlanır. Aliyev şu anda Belarus Cumhurbaşkanı, Sırbistan Cumhurbaşkanı, Irak Cumhurbaşkanı ve birçok farklı adanın Cumhurbaşkanıyla birlikte olmaktan keyif alıyor. İran Cumhurbaşkanı da katılımını doğrulamıştı ancak artık gelmeyeceğine dair söylentiler var çünkü birçok ülkenin liderleri Bakü'ye gitmeyi reddetti. Erdoğan da ayrıca Aliyev'e orada bulunacağına söz verdi. Sabahtan akşama kadar saldırıya geçtiği ve etnik temizlik yaptığıyla övünen otoriter bir rejimin liderinin ev sahipliği yaptığı bu etkinliğe diğer ülkelerin liderleri büyük oranda katılmayı reddetti. Unutmayalım ki Bakü bu etkinliğe Yerevan sayesinde ev sahipliği yapıyor. Bakü'de on bir Kasım'da Birleşmiş Milletler COP yirmi dokuz iklim değişikliği zirvesinin başlaması özellikle Ermeni toplumunda memnuniyetsizlik yarattı. Bakü'nün Eylül iki bin yirmi üçte Artsakh'a yönelik son saldırısını Doğu Ermenistan'ın etnik temizlik olarak nitelendirmesiyle bu ülkeye böylesine önemli bir etkinliğin düzenlenmesinin adil olup olmadığı konusunda soru işaretlerini gündeme getirdi. Fransa'daki Drom Ardeş Ermeni toplumunun temsilcisi Grigor Amirzayan, bunun Azerbaycan'ın insan hakları ihlalleri nedeniyle kınanması gerekirken uluslararası konumunu iyileştirmesine olanak tanıyan iğrenç bir adım olarak gördüğünü söylüyor. Amirzayan, bu iş dünyasının insan haklarına karşı kazandığı zaferdir, diyor. Onun sözlerine göre boykot çağrısına katılan ülkelerin liderleri pozisyonlarını netleştirdi.
Bu COP yirmi dokuza katılmayacak olanlar arasında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz da var. Bakü'de yirmi iki Kasım'a kadar devam edecek olan COP yirmi dokuz, özellikle iklim değişikliği zirvesinin mekanının adil olup olmadığı konusunda tartışmalı tepkiler yaratmaya devam ediyor. Batı Ermenistan'ın derin anılarından kalan bir Ermeni köyü olan Gyargyar, Karin Erzurum'un Hamur vilayetinde bulunuyordu. bin dokuz yüz on beşte Gyargyar sakinleri zorla yerlerinden edildi ve onların kaderi binlerce Ermeni köy ve kasabasının kaderini tekrarladı. Türk birliklerinin düzenlediği zulmün üstesinden gelemeyen yüzlerce kadın, çocuk ve yaşlı sürgün yolunda hayatını kaybetti. Gyargyar'dan geriye sadece sessiz ve yıkılmış harabeler değil, aynı zamanda kayıp nesillerin ve geleneklerin ağır mirası da kalmıştı. Gyargyar'ın hikayesi, Batı Ermenistan halkının hafızası dışında her şeyi kaybederek yaşadığı büyük ve derin acının bir parçasıdır. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.